Ben bir tane sosisli pizza alayım ya.
Aa, Rıza'cığım sen pizza yeme. Neden? Çünkü bu sucuğun sosun yağları bütün bu kalbine giden damarları tıkanma yapıyor tatlım. Manzume teyzenin Bey Faruk amcayı bildin değil mi? Yazdık geçen hafta anjiyo oldu, oradan biliyorum vallahi hop diye gidiverirsin. Canım sen bize iki tane somonlu salata gönder, yalnız yeşilliklerini iyice bir yıkasınlar oldu mu ablacığım?
Peki. Sakin ol Rıza. Kız senin iyiliğini düşünüyor oğlum. Yaşlarına da bakar. Öyle bak konuya. Sabret Rıza.
Rıza'cığım iyi ki buluştuk.
Dayan.
Ben de şu nişanımızın ayrıntılarını seninle konuşmak istiyordum. Hemen kısacık üstünden geçeceğim. Şey yaptırıyorum. Bütün masa ve sandalyeleri pembe tafta getirtiyorum. Sarı altın kurdelelerle birlikte. Neden? Çünkü Sacide ablanın yeni gelin nişanına gittim geçen hafta. Allah'ım ne kadar aman diyorum. Bembeyaz giydirmişler. Sünnet töreni sanırsın. Hemen aradım zaten Sacide ablayı. Kız dedim senin bu yeni gelinlik az saf dedim. Ay dedim, yüzü düştü falan filan. Üzüldü falan bilmem ne falan. Ay dedim üzülme dedim. Sen yapıyorsun damat senin oğlun değil mi dedim. Yani sen seçerken dikkat edecek dedim yani anladın mı? Sen biliyorsun bizim gibi
Allah'ım dayanamıyorum ya. Ya ne anlatıyor ya?
gelecek ama
Ulan tesbih çıkarsam oyalanırım be. Ha, sigarayı bırakırken işe yaramıştı.
hiçbir şey gelecek biz bilmiyorum ama para bayılıyorlar.
Nurhayat'ı bırakırken de işe yarar herhalde.
Ben çünkü falan var ki kıskanmasınlar diye şey yaptırtıyorum. Bir tane nazar boncuğu, bütün böyle böyle bilmem ne her bir
Ya bırakamıyoruz da arkadaş. Nişanlanalım dedik bir kere.
Oğlan güzel, kız güzel. Anlatabiliyor muyum?
Babama da söz verdim.
Oğlan güzel, çok güzel, kız çok güzel. Yani herkesin bir güzel
Suratın düşüyor. Suratın düşüyor oğlum, yapma yapma. Kız anlayacak. Güzel şeyler düşün. Güzel şeyler düşün.
Oldu bir şey.
Hah, Beşiktaş maçındaki golleri düşün mesela.
İş her gün kurşun döktürmek gerekiyor.
Düşün. <laughs> Evet ya, evet bak. <laughs> Hayat yine de güzel be. Güzel be hayat.
Çok olacak, çok güzel olacak. İnanmalısın yani. Dedim kız dedim sen nereye bakıyorsun dedim. Bana ne? Aa dedim ne oldu dedim terziye diyorum. Aa dedi çok güzel oldunuz dedi. Ben de şey yaptım. Aa dedim bakma dedim be. Vururum seni suratına dedim. O kadar kızdım. Çünkü çok mu? Şimdi nazar ben düşüyor oluyor.
Bu kadar hevesle ne anlatıyor abi bu ya?
Anlatabiliyor muyum? Çok kafamı yani.
Of ya.
Neyse ben şimdi şey yapıyorum. Buradan geliyor böyle böğrüme kadar açık buralarım. Çok güzelmiş benim böğrüm. Böğrüm göstermesi kadar güzel oluyor.
Ulan bu doğramaları eskitilmiş ahşap görünümlü yapsalarmış daha mı iyi olurmuş ya?
Ayaklarım uçlarım o pembe tablo.
Bak Mars'ta hayat var mı ki ya?
Festivalleri falan yapıyorlar ya.
Allah, su filan buldular orada ama sonradan bak kapattılar da o konunun üstünü, şey yapmadılar.
Orada görüyorum ben. Onlar bak şaşırmak zorunda güzel olacak yani. Onlar sonra böyle aşık falan yani 3 defa aşık olmaz bir insan bir insana.
Onda yuva yapmış dağlarına aman.
Neyse ben
Bayılacağım şimdi ha.
bir şey.
Bir nefes al Nurhayat ya.
Ben şimdi
Ulan bir nefes al ya, nefes al.
tülent alırsan çok çok makbule geçer. Anlatabiliyor muyum? Çok dikkat et. En pahalısını alıp önemli değil. En pahalısını alıp ağzımı
Rıza asma suratını. Asma oğlum sen. Kız şimdi ne oldu? Eski ilgin yok diyecek.
şey yapabiliyorum.
Bir saatte o muhabbet sürecek.
Onları ben kasama koyuyorum. Mağaza sana vermeyeceğim.
Gülümse, gül, gül.
Evlendikten sonra çünkü o benim mahremiyetim.
Ha evet oluyor, oluyor gül.
Çıkamıyorum ben her giderim altınlarım falan işlerim.
Şimdi Rıza kendine bıyık gibi sahte bir gülümseme bul oğlum.
Nazar gelmesin. Allah daha bir bereket versin. Anlatabiliyor muyum?
Yapıştır onu suratına. Ha yüzüne şöyle güzel.
Ne kadar almıştım? Ben sana 5 çocuk düşünüyorum.
Ha iyi. Şimdi bak bakalım bir de böyle ne kadar durabiliyorsun tabii.
İstersen sen 6 yapabilirim. Ama ben 5 tane yapacağım.
Bir de o var şimdi.
Çünkü gerçekten yeter.
Efendim yemekleriniz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun Nurhayat.
Rıza'cığım peçetesiz yemiyoruz. Çünkü ben çok dikkat ediyorum. Sen çok savruk yiyorsun. Bu zeytinyağı lekesi çıkmaz tatlım. Oo. Rıza'cığım bir saniye. Bir saniye. Ağzını da sileceğim bir saniye.
Ben ayrılmak istiyorum Nurhayat.
Ay hayırlı olsun. Nereden? Nasıl yani? Hmm.